Uzayda yeni bir çağ başlıyor. Büyük bir devrin sonuna geldik. Uluslararası Uzay İstasyonu I S S yirmi yılı aşkın hizmetinin ardından emekliye ayrılıyor. Yıllardır insanlığın uzaydaki evi olan I S S artık yaşlanıyor, teknolojik gelişmelere ayak uydurmakta zorlanıyor ve maliyetleri artıyor. Ama asıl sebep çok daha büyük. Uzayı ticarileştirme vizyonu. Yakında I S S görevini tamamlayarak Pasifik Okyanusu'nun derinliklerine doğru bize veda edecek. Ancak bu bir son değil. Aksine yepyeni bir başlangıç. Özel sektör devreye giriyor ve uzayda yeni bir dönem başlıyor. Artık sahne ticari uzay istasyonlarının olacak. Düşük dünya yörüngesi şirketlerin rekabetine açılıyor. İşte uzay ekonomisinin geleceğini şekillendirecek projelerden bahsedelim. Axiom İstasyonu. Axiom Space, Uluslararası Uzay İstasyonu'na ilk ticari modülü göndermeye hazırlanıyor. Uzay turizmi ve uzayda üretim gibi alanlarda faaliyet göstermeyi hedefliyorlar. Orbital Reef, Sierra Space ve Blue Origin ortaklığında geliştirilen bu proje, Boeing ve diğer büyük şirketlerin de desteğini alıyor. Geniş kullanım amaçlarına sahip büyük bir uzay istasyonu kurmayı planlıyorlar. Starlab, Nanoracks ve Voyager Space'in projesi olan Starlab, şişirilebilir modüller kullanarak yenilikçi bir istasyon tasarımı sunuyor. Bilimsel araştırmalara odaklanması bekleniyor. Northrop Grumman İstasyonu. Savunma ve havacılık şirketi Northrop Grumman da kendi ticari uzay istasyonu tasarımını geliştiriyor. Hem ticari hem de kamu sektörüne yönelik hizmetler sunmayı amaçlıyorlar. iki bin yirmi beş bu büyük değişim için kritik bir yıl. İlk ticari modüller uzaya fırlatılabilir, uzay turizmi resmen başlayabilir ve uzayda üretim hız kazanabilir. Bu yeni nesil uzay istasyonları bilimde çığır açacak, ekonomiyi büyütecek ve insanlığın uzaydaki geleceğini şekillendirecek. I S S'in mirası bu projelerle yaşamaya devam edecek. Uzay artık sadece astronotların ve devletlerin değil, herkesin erişebileceği bir yer haline geliyor. Bu tarihi dönüşüme tanık olmak için AstroSapiens'e abone olun ve bilimle geleceğe birlikte yolculuk edelim.